İstanbul Amatör ve Sportif Olta Balıkçıları Derneği 9.9.2015 tarihinde bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız tarafından büyük özverili çalışmalar sonucunda kuruldu.
Vur hiç vurmak falan yok. Direkt. Direkt vuruş, direkt ya sanki birisi direkt almış götürüyor.
Evet. Ama en az heyecan yapan Alihan oldu aramızda.
Hala sakin.
Sakin değildi aslında, o da geziyor yani.
Ya işte burada heyecan yaparsan olmaz ki. Fazla. Kaçırırsın balığı abi.
Amerika'da denizlerde 14 milyon kişi yılda 93 milyon kez amatör avcılık seferi yapmakta. Amatör avcılık 2010 verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda 50 milyar dolarlık bir ekonomi yaratmakta ve 350 bin kişiye iş olanağı sağlamakta. Ne yazık ki benzer istatistikler Türkiye için mevcut değil. Amatör avcılık için zorunlu lisans sistemine geçilememiş olması nedeniyle kaç kişinin amatör avcılık yaptığı tam olarak bilinememekte, amatör balıkçılığın ekonomiye katkısı konusunda fikir yürütülememekte. Desteklediğimiz bu projenin sorumlu amatör balıkçı kriterlerinden bahsetmek gerekirse, yasalarla kendine tanınan haklar ve kısıtlamaları öğrenmeli, uygulamalı ve çevresindekilere örnek olmalıdır. İlgili mevzuat ile tekne, kıyıdan veya zıpkın ile av yasağı olan yerleri öğrenmelidir. Bu alanlarda avlanmamalı, avlananları uyarmalıdır. Ayrıca balıkçılığın serbest olduğu fakat koruma statüsü olan alanlarda balıkçılık yaparken o alanı korumacı davranmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan amatör balıkçı belgesi almalı, her ava gittiğinde yanında bulundurmalıdır. Balık stoklarının devamlılığının bu faaliyetin devamı için esas olduğunu bilmeli, avlanırken seçici ve dikkatli olmalı ve ihtiyacı olan miktardan fazla veya yasa tarafından tanınan kotayı aşmayacak şekilde avlanmalıdır. Ayrıca türler için olan boy yasaklarını öğrenmeli ve bu yasaklara uymalıdır. Kendi ve çevresindeki kişilerin can güvenliği açısından denizi ve havayı tanımalı ve öğrenmeli, nehir, göl gibi iç sularda avlananlar bu suların farklı özelliklerine dikkat etmelidir. Avladığı balıkları ve özelliklerini öğrenmeli, avlanması yasak olan veya nesli tehlike altında olan balıkları bilmelidir. Avlandığı yerlerde yerel bilgileri öğrenmek için hevesli olmalı, o alanlardaki insanların deneyimlerinden gerek verimli bir avcılık gerekse kendi güvenliği açısından çok şey öğrenebileceğini bilmelidir.